Arkadaşlar bugün ikinci hesabımdan bir Vampir Squad girek dedim. Gireyim yani. Yani umarım bol kirli olur. Oğlum ben bu hesaba bir yıldır girmiyor mu? Dur şuna bak. KARMEN mi? Oğlum hesabım çalınmış. Dur bir dakika. Sen kimsin? Dur. Sen kimsin? Dur. Sen kimsin lan? Ayı. Şaka tabii ki. Sen kimsin? Oğlum. Sen kimsin oğlum? Lan hesabım çalınmış. Dur bir dakika. VS al aç. VS al aç yazdık. VS al aç yazdık. O açsana. Ha, dur. Gir. Gir. Arkadaşlar hesabım çalınmış, maç gir diyoruz. Ben de böyle bir ay yakışıklıyım. Dur bir dakika. Arkadaşlar abime deyip geliyorum. Arkadaşlar abimin nerede olduğunu öğrendim. Abi gelsene, bir hesabı çalmışlar.
Ya abi bırak oğlum, troll vakti değil, dur bak şurada video.
Oğlum vallahi gel bir. Ya gel.
Yapma abicim ya.
Ya gel ya. Ya gel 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 görürsün.
Ne var?
Gel abicim, hesabı çaldılar, otur ya.
Ya.
Bak.
Ne?
Bak. Kabus KARMEN. Al.
Ya abi bırak ya.
O vallahi. Tam otur şöyle. Arkadaşlar hesabı çaldılar.
Kimmiş falan sordun mu?
Dur. Yazdım yazdım ilk başta. Sen kimsin? Sen kimsin kim? Ya sen kimsin? Allah. Oyundan çıktı. Lan sen kimsin dedik adam. Sen kimsin Pan? Pan kim lan? Ya oğlum takip et beni de bir konuşak. Baba takip etmiyor. Dur. Abi kim bu? Sen bilirsin.
Ne bileyim oğlum ya.
Senin bir tanıdık falan mı?
Yok.
Arkadaşlar şaka yaptık ki hesapta King var.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet, kurgu.
Artık King birine, evet çok iyi kurgu ama. Arkadaşlar artık hesapta King oynayacak. Yani ben de oynayacağım da.
Arkadaşlar bot rank kasmayı bilmediği için abi dedi.
Ya bir git.
Bana bir rank kastır dedi. Ben kötürümüm dedi.
Bir git.
Tamam ya.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Elimi falan öptü işte abi dedi. Bayram da yaklaşıyor dedi.
Ya bir git. Ha, arkadaşlar bu arada bayramımız kutlu olsun.
Şimdiden daha belki video yayınlamayız.
Evet.
Biliyorsunuz arkadaşlar biz bir gidiyoruz bir gelmiyoruz biliyorsunuzdur.
Evet.
Bu arada bir 300 abone olalım ya.
Arkadaşlar biz abimle bir karar aldık.
Kaç videodur diyoruz diyoruz.
Size de diyeceksiniz ki bir karar verin diyeceksiniz. Hani bizim şu LM10 var ya, biz onu geri Ördek TV yaptık.
Emir yaptı bu arada, haberim yok.
Evet ben.
Daha sizle beraber öğreniyorum.
Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. O Ördek TV'nin ismi Ördek TV mi kalsın yoksa KARMEN Gaming mi olsun?
Gaming.
Gaming yani.
Bence gaming arkadaşlar. Açık vereyim.
Bence Ördek TV. Arkadaşlar bu arada senin Instagram ismi böyleydi değil mi? İvo Kan.
Ya boş ver benim için. Arkadaşlar reklam yapmıyoruz.
Arkadaşlar abimin ismi böyle, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Etmeyin beni takip, boş verin.
Edin edin.
Instagram'da kalıcı değiliz.
Dur ben vuram. Orada mesajlar yazabilirsiniz. Ha dur ben vurayım dur. Dur ben vurayım. Ya dur ya.
Oo. İşte bak benim profili ayarlarım yönelsin Emir.
Kabus KARMEN. Nerede lan? Şu tarafta. KARMEN abi RP.
Oğlum benim RP'm yok. Hayırdır kardeş?
Aa harbi.
<laughs> Galiba.
Abi. Harbi. Ben de al.
Alayım mı abicim sana RP?
Abi be, arabayı al dedim.
Marked a location.
Sen kimsin pan? Niye pan yazdın?
Lan yazacaktım ya.
Pan lan niye yazıyorsun?
Sonra telif yiyeceğimizi evet işte küfür no küfür olduğunu hatırladım ve pan yazdım.
Biz küfürsüzüz. Ben de lan yazacaktım ama.
Pandemi.
Pandemi ya.
Emir sen şu koltuğa geçsene.
Sen geç, ilk ben buradaydım. Arkadaşlar bu arada <laughs> yan yana oturuyoruz.
<laughs> Tekli kanepede iki kişi oturuyoruz. Yani harika. Ama arkadaşlar Flash TV oyunculuğumuz nasıl?
Evet.
Bizce harikaydı yani.
Ben oyundan çıkmasaydım daha iyiydi.
Aa, kapı açıldı.
Hani?
Burada bir olabilir.
Ya bir git. Çok korku film. Dur. Ne yapıyorsun lan?
Marked a location.
Ne oldu lan?
Dur bir dakika. Makineleri özleştir araç artık bu. E-sporcular bunu kullanıyor. Ben de bunu kullanacağım.
O sırada Emir sporcuların yanından bile geçemez.
Gel. Gel.
Arkadaşlar bu arada hesabı satıyoruz.
He. Dur ya.
Emir ben artık bu hesaba girmiyorum. Şimdi eski gibi Karmen'e değil.
Yiyor. Arkadaşlar bu arada videoda bu hesabın ismini de değiştir.
Oğlum dur da.
Sana sarak sana. Sık vur vur.
Oo.
Vur.
Hayatımda açtığım en iyi 4v1.
KARMEN abi çok botsun.
Arkadaşlar hayatınızda siz böyle bir 4v1 gördünüz mü? Gördüyseniz
Yerim vere. Arkadaşlar bu arada bu video ama artık 300 abonem olacak. Hala 5-10 like istiyorum. Bu nasıl bir rezillik?
neydi bir 30-40 yok pek fazla da abartmayın.
Oha abartma. Arkadaşlar bu video 20 like gelirse biz de e-spor takımı kuruyoruz hadi ki.
Hiçbir şey yapmayacağız. Arkadaşlar yalan olduğunu biliyorsunuz. Hiçbir şey yapmayacağız.
Ben demiş miydim? Arkadaşlar bu arada Amir Rank kastı videolar kanalda olacak.
Aynen arkadaşlar pro player olduğum için.
Kanalda nasıl olacaksa bilmem.
Aa dön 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 arka evlere dön. İleride evler var.
Vur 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 vur. Bir vektörle duruyor.
Dur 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 dur.
Vur.
At kafa at kafa. Oğlum ben göremedim. Dur dur.
Vur.
Of gözleri çekiyor ha.
İkimiz de vuracağız hadi bakayım.
Yukarıda. Aldım bir. Hop. Bu da gitti.
Helal. Sütü güzelmiş, bana ver. Bak ver dedim ya, kendi yiyor.
Ben Emir'in mental sağlığı.
Ver ben sensin. Gel gidiyoruz, arabaya niye bilmiyorsun?
Benim hile... Arkadaşlar hile olduğumu sakın. Harika spreyler atıyorum.
Arkadaşlar bu video 5 like gelirse hiçbir şey.
Hile hile açıyor.
<laughs> Doğru ha, mantıklı. Arkadaşlar bu video 5 like gelirse 5. hesabımdan <laughs> hile açacağım.
Yok arkadaşlar no hile, hile kullanmayın.
Evet.
Hashtag hile.
Nerede? Nerede?
Koş koş koş.
He ileride.
Attack the mark.
Sürer misin?
Burada burada burada.
Vur. Oha! Makro. Bota bak ben.
Naklı bir.
Bota bak, ben vursam öyle vururum. Vur.
İki naklı. Süslediler abi. Süsün arasından
Şurada var, şurada var.
Watch out! Watch out!
girdim girdim girdim.
Orayı de vur.
Son adam bu büyük ihtimalle. Hop. Oo.
Kör oldum.
Son var. İçeride bir.
Aa yanım yanım yanım. Gel vur. Vur. Oha öldüm. Oha.
O da gitti. Oğlum öldü ha.
Vursana.
Oğlum vur vur hepsini vur.
10 kilo açtım.
Yemin et. Daha 2 kilim var. Arkadaşlar gördünüz, ben King'e saldım.
Oo, en sevdiğim.
Oğlum can basmadı. Soğut yok. Abi. Arkadaşlar bu video 5 like gelirse.
Hiçbir şey yapmayacağız.
Bu arada arkadaşlar bu video hani 20 like gelirse hem önce ne demiştik?
Nerede lan?
Hem onu yapacağız hem de soru cevap. Vur.
Nerede lan? Aa, burada lan. Oyun kastı lan.
Vur. Ben ne dedim?
Aa, bu dedim. Vur şunları.
Oha.
Şurada.
Watch out!
Nerede?
Marked a location.
Oha.
Okey, belki de bak. Belki de atladı.
Arkadaşlar King'i gördünüz, nasıl bir rezil atlayayım.
Peki. Evet.
Ben gitmiyorum. Arkadaşlar King yine bot oldu.
Yalan. Gördünüz arkadaşlar, botlar espor oluyor.
Arkadaşlar bu video ben ne demiştim? 20 like gelirse soru cevap.
Evet.
Soruları bu arada siz atın yoruma. Bu videonun yorumuna. Niye VS girdik?
300 abone olan arkadaşlar. Evet, eğlenceli.
Bana sormalı, ben dedim. Bin bin.
Biliyorum.
Bin. Biliyorum demedim. 10 dakika oldu, 10 dakika.
Biliyorum. Rush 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 rush.
10 dakika.
Boş yaparsak. Evet.
Maçtaydık. İlk başta o boşları yapmayacaktık. Arkadaşlar biz adamların olduğu, yani botların olduğu yere gidip geliyoruz.
Aynen he.
Ama bize ne basmayın. Nerede drop? Arkadaşlar siz de bu taktiği deneyin. Drop yere girdiyse dur. O kadar mera, o kadar. Nerede lan?
Aa, abi.
Dur açma.
Aga be.
Arkadaşlar King Birine gibi arkadaşlarınız kutuyu açarsa dur. Arkadaşlar King Birine gibi arkadaşlarınız kutuyu açarsa bug yapamıyorsunuz AVM'ye bug'ı.
Neyse dur dur, adam gelirse kaçarız.
Evet. Arkadaşlar aşırı büyük bir dörtlü daldı bize.
Bak benzin var ha. Arkadaşlar bu arada lazerle sıkıyorum yani.
Bu saatten sonra ben de vuruyorum.
Bekle bekle bekle, dur ben de geleceğim.
Tamam sen vur.
İyi izle bak, hayatına böyle bir şey yaparsın modun.
Vur vur vur.
Allah. Oha.
Ne? <gasps> Oh.
Vur.
Ma.
Arka.
Sistem vuruyor.
Arkadaşlar hileciyi görüyorsunuz.
Koş içe.
Sistem vuruyor.
Hop vurdum ona.
Awesome.
Koş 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 koş. Dur seviyeyi basayım ben. Beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle, beni de bekle.
Heh, kayıttaymışız iyi.
Vuruyor.
Vur. Vur. Vur.
Vur.
I'm out.
İleride.
Need ammo. Awesome.
Sen nasıl bir çalışın abi?
Ya oğlum düzgün konuş, videodayız. Arkadaşlar King King ben ne dedim arabaya.
İyi.
Arkam var, gel.
Aa, geldim geldim, sakın düşme.
Seni alıyorum. Ben mi düşeceğim? Ben sen miyim?
Alan dışına öldüm.
Hayır. Şurada var. Şu tarafta da.
Watch out.
Oha. Geldi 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 geldi.
Watch out.
Kim adamı? Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Awesome.
KARMEN Ping'in içinden geçen bota
King kaç kill var?
23.
Kötü. Sen git. Sonradan ben varım. Lütfen lütfen lütfen.
Burada aa, gördüm. Ay, iyi bilmiyor hesabını.
Ya evet. Var şu hesabın ismini de çekecek hatta.
Ah, dur. Kabus karnım bari.
Hayır, kabus KARMEN yapmayacağım. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
We are number one.
Arkadaşlar yanında <laughs> ne lazım? Ne yapayım harbiden?
Emir'i yakıyorum.
Ne yapayım? Hayır, yanıyorum. Sen de yandın. Şu an gerçekte olsak ikimiz de yanmıştık.
Ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar bu arada kaç hasar olduğunu söyleyeyim size.
Arkadaşlar kaç hasar var?
23 3000.
Hayır. Dur, hayır. Arkadaşlar yalan söylüyor.
<laughs>
Yalan söylüyor.
Kardeşler Allah.
Yalan niye söylüyorsun? Arkadaşlar 2412 yalancı, bize 3000 diyor.
Başarımlara bir tıklasana.
Niye? Ama sanki ne geldi? Pro'sun unvanı mı geldi?
Malsın ünvanı. <laughs> Neyse arkadaşlar ben gidiyorum ana hesabıma.
Videodayız ha. Dur ismi. Hayır dur.
Prolar kendi hesabına takılır.
Dur.
Ondan bir sürüncü dans sıkıyor.
Hayır. ID'mi değişiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Dur.
Burn.
Bak sen yapamadın ya YT. Arkadaşlar King'in yapamadığım yapacağım. YT. Dur. KARMEN. Dur öyle değil benim ismim. KARMEN Pim.
Bak Altın'la Fatih arası oynayabiliyor. Artık biz de oynayabiliyor.
Oo. Altınla Fatih. Ben orta doğmuşum. Dur.
Gireyim mi?
Abi sen popülerlik atıyorum.
Aç bakalım. Bak şimdi abicim.
Dur bir dakika dur.
Öyle olmuyor, tamam mı?
Dur bir dakika dur. Hesaba gireceğim dur. Ne olacak? Hayır. Hayır vallahi döverim seni. Dur çıkma Allah'la. Dur bir. Nasıl oluyor? Ya dur.
Bir bok falan olursa. Neyse lan dur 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 kaydı durdur.
Sen gir, sen gir.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır. Hayır.